Henüz namaz kılmanın farz olmadığı, Allah katından henüz emir gelmediği günlerdeydi. Habibi Zişanımız Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam fırsatını bulmuş, Kâbetullah'ın bir kenarına sığınmış, sessizce ve gizlice iki rekat namaz kılıyordu. Ebu Cehil geldi karşıdan, gördü hadiseyi, Peygamber Zişan'ı gördü, namaz kılıyor. Geldi, sataştı, onu namazdan alıkoydu, engelledi, hakaret etti, küfür savurdu. Uzun iş. Efendimiz mukabele etmekle mezun değildi, henüz izin verilmemişti, sustu, sükunetle karşıladı. Ebu Cehil de çekti gitti, defoldu gitti. Hadiseyi orada bir evin penceresinden seyreden bir kadın canı sıkıldı. O kadın da putperest, müşrike bir kadın, canı sıkıldı. Fırsatını arıyordu, fırsatını kolluyordu. Derken akşam üzeri, akşama doğru Hazreti Peygamber'in öz amcası Hazreti Hamza geldi. Hamza, o da putperest, o da putlara tapıyor. Henüz Müslüman değil Hamza. Nereden geliyordu? Avcılıktan. Av yapmaya gitmiş. Okuyla, yayıyla, sırtında, malzemesiyle dağlarda avlanmaya gitmiş, avdan geliyor. Geldi Kabe'nin etrafını bir tavaf etti, şöyle döndü, putlarını tavaf ediyor Hamza. Tekrar yola koyuldu giderken, pencereden peygambere yapılan hakareti seyreden kadın Hamza'nın karşısına dikildi. Ey Hamza! Üstelik şu memlekette kahraman, pehlivan geçiniyorsun. Ama yetim ve öksüz olan Muhammed'i muhafaza bile edemiyorsunuz dedi. Sen kim, pehlivan kim? Ne oldu kadın, ne var? Sorduğu zaman Ebu Cehil böyle böyle yaptı. Yeğenin Muhammed'e hakaret etti, sövdü, saydı. Kadın bir hayli tahrik etti Hamza'yı. Hamza bir hiddet Ebu Cehil'in bulunduğu yere gitti. Kapıyı tekmeyle açıp içeri girdikten sonra Ebu Cehil kendi venesiyle, adamlarıyla, fedaileriyle oturuyordu. Huzuruna çıktı Hamza ve hiçbir şey demeden, sen misin benim yeğenim Muhammed'i tartaklayan, sen misin ona hakaret eden? Onun cevabını beklemeden eline aldığı yayıyla, o yayının kuvvetli yeriyle Ebu Cehil'in kafasına vurduğu gibi kafasını kırdı. Akan yaş kanlarla Ebu Cehil'in yüzü gözü görünmez bir haldeydi. Ebu Cehil'de tek kelime yok, tek mukabele yok.
Hemen adamları ayağa kalktılar. Ebu Cehil'in adamları, fedaileri. Dediler ki, ey Ebu Cehil, sen mukabele etmiyorsan bize emir ver, Hamza'nın işini bitirelim. Biz de onu dövelim, biz de onun kafasını kıralım, intikamını alalım. Niye susuyorsun dedikleri zaman eliyle işaret ediyordu. Susun, oturun, karışmayın, hiç dokunmayın diyordu. Oturdular. Hamza çıktı gitti. Ve sordular, dediler ki Ebu Cehil böyle yapmazdın ya. Sen asil bir adamsın, büyük bir adamsın. Kabilenin en büyük adamısın böyle. Neden cevap vermedin, neden mukabele etmedin, neden bize müsaade etmedin dedikleri zaman siz anlamıyorsunuz dedi. Yahu bizim karşımıza gelip de bize sataşan adam Hamza, Hamza büyük adam. Kureyş'in en büyük adamlarından birisi. En büyük adam. Ama şimdi puta tapıyor, bizim putlarımıza rağbet ediyor. Bizim putlarımıza rağbet ediyor. Şimdi ben ona karşılık verseydim, ben de onu dövseydim, ben de ona sövseydim, putlarımıza olan rağbeti azalır, gider Muhammed'e iman ederdi. Tek Müslüman olmasın da kafamızı kırsın ya diyorum. Bak o günün kafirleri de böyle ya. O günün küffarı da böyle. Putlarına ne kadar rağbet ediyorlar. Tıpkı bugünkü yeryüzünde putlara rağbet eden putperestler gibi. Hala devam ediyor. Bugün dahi yeryüzünde Allah'tan başka şeylere tapanlar, Hazreti Muhammed'den başka liderler ve rehberler ittihaz edenler aynen Ebu Cehiller gibi sımsıkı sarılıyorlar.